İhsanlarında hiçbir suretle eşitlik gözetlemiştir. Nasrettin Hoca'nın hikayesini hatırlayın. Allah taksimi istersin, kul taksimi demiş. Onlar da Allah taksimi. O zaman birine bir tane vermiş çocuğun, birine beş tane. Bu nasıl taksim deyince Allah herkese eşit veriyor demiş. Ne veriyorsan onu mesul, ondan mesul tutuyor. Eşitlik nailiyetle mükellefiyet arasındaki dengeyle sağlanıyor. Burada hesap, burada eşitlik var. Yoksa nimetin yekunda eşitlik yok. Her neyse, bu Cafer Bey'le, Cafer Bey Amerika'da hocaydı. Öldü, Allah rahmet eylesin. <coughs> Orada da Suud şehzadeleri okuyordu. Suud ailesinden altı bin erkek vardır. Onlar okuyorlardı. Hocam bize gel, hocam bize gel, sen burada ziyan olunuyorsun. Netice o da gitmiş. Onun için çok şehzadelerin, ki onlar emir diyorlar orada, hocasıydı. Onunla gittik. Falan emire sözüm geçer. Gidelim. Ha, çünkü polis tahkikatı lazım oturum almak için. Yani bir işçi mesela Suudi Arabistan'da çalışacak ya, Türkiye'den polisten bir kağıt getirecek, temiz kağıdı. Bir suç işlemişliği yoktur, sicil. Ben bunu almamam mümkün yok, Türkiye'den kaçmışım. O zaman bir emirin delaletiyle otomatik, usule aykırı, orada çok olur bu işler. Emir istedi mi? İstediği olur. Dedim ya, orada şeriat sade garipler, fakirler için vardı. Zenginler için şeriat yoktu. Onlar halka göstermek için bir namaz kılarlar, o kadar. Gittik emirin birine. Ramazan ya, yurt dışında. Başka birine gittik, yurt dışında. Başka birine gittik. Gittiğimiz yerlerde nasıl biliyor musun? Saray! Saray! Tabur işi koruma var. Beş altı yeri gezdik. Hiçbiri yok. Cafer dedi ki bunlar oruç tutmamak için Ramazan'da turistik batıya seyahate giderler. Bunlardan netice alamayız. Geldik Ali Ulvi Bey'e. Ali Ulvi Bey de bu Konyalı ile evli tüccarı buldu. Yani sen bu işi yaparsın.
Adam Ali Ulvi'nin şeyine göre hay hay hocam emrin olur dedi. Verdim pasaportumu. Şöyle çekmeceyi açtı koydu. Bunun yeri Medine'de. Ben de Medine'de kalıyorum. Bir gün Ali Ulvi Bey bana dedi ki, bir ay bekledim, bir ay. Bu adam emire söyleyecek de ben oturma alacağım da Medine'de yerleşeceğim. Bir gün Ali Ulvi Bey bana dedi ki, sohbet ediyorduk. Biri geldi, işçiler toplandı. Kadir abiden bir sohbet dinlemek istiyorlar dedi. Ali Ulvi Bey dedi ki git ama dedi. Unutma, Suud'un aleyhine sakın bir şey söyleme. Orada muhakkak birkaç tane hafiye vardır. Hatta dedi bu Suudi Arabistan'da üç kişi bir araya gelsin, biri hafiyedir dedi. Sen Avrupa'da konuştuğun gibi burada serbest konuşamazsın dedi. Gittik. Sonra gidip geliyorum, ne oldu? Daha bir netice yok. Daha bir netice, zaten adamı da göremiyorsun. Zengin oldu mu geziyor dünyayı. Burada bir Arapça öğreten bir Suriyeli vardı. Emirlerden biriyle alay etmek için. Oğlum demiş, çağırmış adamını. Çocuk bilmem ne çikolatası istiyor. O bizim memlekette satılmaz. Atla uçağa da git İsviçre'den al gel. Para onları böyle mahvetti. Bir Suudlu bana dedi ki keşke burada petrol çıkmasaydı. Para yüzünden öyle şeyler kaybettik ki on katını sarf etsek geri getiremeyiz. Gidiyorum geliyorum, netice yok. Ulan dedim bunlar Arap'ın bukası bitmez. Herhalde şey yapmadı. O katibi oturuyor. Masayı hatırlıyorum. Çekmeceyi hatırlıyorum. Ona dedim ki bir dakika dedim. Süratle çekmeceyi çektim ki pasaport konulduğu yerde duruyor. Aldım pasaportumu. Ali Ulvi Bey dedi ki sen dedi Almanya'da muhatap bulursun. Almanya'da buradan daha hür konuşabilirsin. Sen orada kaldın. Böyle bir macera geçirdim. Biraz uzattım ama çok problem soktum işine. Yani Medine'de oturmak istedim. Genç olup da Medine'de mücavir olarak yaşayanları kınıyorum. Bu nefsi yaldızlamaktır. Medine'de ne şehit olunur ne gazi. Sevap hamalı olursun. Ama bu sevap da nevafilden olur. Hazreti Ömer hac mevsimi bittiğinde Hacıları sopayla kovalardı. Burada fazla durmayın. Padişah niye halk içinde dolaşmaz? Mehabeti sarsılır. Niye Arap Kabe'ye ayaklarını uzatıyor, Kur'an-ı Kerim'i de başının altına koyuyor, uyuyor? Çok gördüm. Bunu bir Türk yapmaz. Eğer Türk de her gün Kabe'yi görse o da böyle olur. Padişahların mehabeti halk arasında nadir, cuma selamlığı dışında görünmemeleriyleydi. Demek oluyor ki ben Medine'de oturmak istedim. Allah bana engel çıkardı. Orada bir işe yaramazdım. Ancak nefsimi yaldızlardım. Almanya'da insanlara faydalı oldum. Belki on bin konferans verdim. Buna rağmen beni kınıyorsa, varsın kınasın. Aynı rıza küllü aybin keliletün. Bir şeye rıza gözüyle bakan kusur görmez. Kusur görmek kastıyla bakan da meziyet görmez. Öyle nadanların husumeti benim için muhabbetlerinden daha hayırlıdır. Öyle adam var ki, öyle adam var ki, onun düşmanlığını celbetmekle bahtiyar oluyorum.